başta sahne sanatları öğrencileri olmak üzere saygı duruşuna geçelim. Genco Bey, Genco Erkal bizlerle. Hoş geldiniz Genco Bey.
İyi akşamlar, hoş bulduk. Böyle güzel bir günde gençlerle beraber olmak çok güzel benim için. Çok çok büyük bir mutluluk.
Evet, bizler için de iyiyiz, iyiyiz, iyiyiz.
Nasılsınız? <laughs>
Çok teşekkür ederiz. Çok iyiyiz. Hele ki yani sizinle canlı yayın yapmaktan ötürü o kadar mutluyum ki çok kısa şöyle bir anı anlatacağım size. Karşı komşum Cantuğ Yavuz dedi ki bana, Genco Bey'i eğer arayacaksan lütfen ben çıtımı çıkartmam dedi.
Evet.
Burada ara, ben de sesini duyayım dedi. Oyunculuk ana sanat dalı öğrencisi. <laughs> Sizin yayına geleceğiniz andan itibaren bu kadar büyük bir heyecan içerisindeyiz ve tabii ki sizle beraber olduğumuz için çok mutluyuz.
Öyle mi? Sağ olun. Ben de öyle. Ben de öyle.
Genco Bey, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Pandemi sürecinde, karantina sürecinde bir YouTube kanalınızı açtınız galiba. Yanlış bilmiyorum değil mi?
Evet, evet.
Bu YouTube kanalı sayesinde gerçekten bu süreç o kadar keyifli geçti ki yaşımızdan ötürü mesela ben İzmir'de yaşıyordum, İstanbul'a ya da İzmit'teyim şu an, Kocaeli'de.
Doğru.
Üniversiteye geldikten sonra İstanbul'u tanıdım ve keşfettim. Yani kaçırdığımız bütün oyunları çok güzel çözünürlüklerde izleyebiliyoruz.
Evet.
YouTube kanalınızdan biraz söz etmenizi isteyeceğim sizden.
Şimdi evet, bu eve kapandık. Hele 65 yaş sonrası bizi tümden kapattılar eve. O zaman müthiş bir, ben çok çalışmaya alışık bir insanım. Ayın 20 gününde devamlı turnedeyim, devamlı oyunlar oynuyorum. Birdenbire boş oturmak beni çok panik haline geldi. Ama dedim bir şey yapmam lazım. Nihayet o yapacağım şeyi de dediğiniz gibi buldum. Ve bu YouTube kanalını keşfettim. Orada eski oyunlarımı, aslında tabii çok profesyonel kayıtlar değil, bunların çoğu amatör, bizim kendi arşivimiz için tek kamerayla kaydedilmiş ve ses kalitesi de çok parlak olmayan kayıtlar. Ama yeniden bu insanlarla bunu hiçbir karşılık beklemeden paylaşmak bana çok doğru bir şey gibi geldi. Sanki bir borcu ödüyorum gibi hissediyorum. Yani bugüne kadar o seyircilerin, Türk halkının bana verdiklerini, seyirci olarak tiyatromuzu yaşatmak için verdikleri gayreti, bu dayanışma duygusuna bir cevap olarak ben de, çünkü şöyle düşünüyorum, yani pek çok insan var tiyatroyu çok sevdiği halde gidemiyor. Ülkenin öyle bir yerinde yaşıyor ki oraya tiyatro çok fazla gelemiyor. Ya da gitmek istiyor fakat özel tiyatroların bilet fiyatları çok ucuz olmadığı için ekonomik nedenlerden dolayı gidemiyor. Ve bu insanlara işte böyle bir hizmet götürmek istedim.
Hiçbir şey beklemeden yavaş yavaş her hafta bir oyun olmak üzere arşivimi halka açıyorum ve büyük ilgi görüyor. Çok hoşuma gidiyor. 60 bine yakın abonemiz var şimdi. Mesela Marx'ın dönüşünü 322 bin kişi izlemiş. Bunlar bizim tiyatrocular için çok olamayacak büyük rakamlar. İşte Sokrates'i 220 bin kişi izlemiş falan filan. Çok heyecan veriyor bana ve her hafta yeni bir oyunun premierini yapmak için onun değişik kayıtlarını bir araya getiriyoruz. Selçuk Metin benim bu işlerimi yönetiyor. Onunla beraber şunu şuraya alalım, bunu buraya alalım deyip onu güzel seyredilebilecek bir hale getiriyoruz. Bir heyecan ve bu pandemi günlerinde beni ayakta tutan bir şey oldu bu. Çok uzattım galiba.
Yo yo yo, estağfurullah Genco Bey. Yani zaten herhalde izleyen herkes emin ki siz ne kadar konuşursanız ve uzatırsanız <laughs> ben birazdan şöyle olacaktım sizi dinlerken mutluluktan.
<laughs>
Yani şimdi ben de şunu söyleyeyim. Maalesef belirttiğim üzere daha Yalın Ayak Sokrates'i izleyemedim ama Marx'ın dönüşünü izledim. Bununla alakalı bir hocamın bana okuldan yazarlık hocamın bana söylediği bir şey vardı.
Evet.
Ben bir animasyon dizi yazmaya çalışıyordum kendimce ve ilk bölümde Atatürk vardı.
Evet.
Bana demişti ki Altuğ, bunu herkes yapamaz. Atatürk hakkında bir şey yazarsan Türkiye'de çok nadiren gerçekleşen bir şey yaparsın. Hem sağdan hem soldan dayak yemek çok zordur. İki tarafı da eleştirmek çok zordur. Onu başarırsın demişti.
Doğru.
Ben de çok dikkat ederek bu projeyi askıya almıştım ama Marx'ın dönüşünde ele alınan, spoiler diyoruz biz güncel olarak ama ipucu vermeyeceğim oyundan. Ele alınan bir şey anlatmadan şöyle söyleyebilirim ki gerçekten eleştirilmesi gereken her tarafın nasıl eleştirileceğini bana öğrettiniz. Ben bu konuda YouTube üzerinden bana bir ders verdiğiniz için, bana hocalık <laughs> yaptığınız için size teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Bir şey sormak istiyorum size.
Rica ederim ama evet.
Buyurun, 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 buyurun Genco Bey.
Ben söyleyeceğim, bu konuda biz de eleştirildik. Çünkü Marx, ben Marksist değilim diyor. Yani Marx adına bugüne kadar yapılan uygulamalardaki yanlışlıkları da koyuyor ortaya.
Evet.
Yani hem kendi düşüncelerini savunuyor hem de ona ihanet eden insanları da eleştiriyor. Bu yüzden ben de sağdan soldan biraz pati yedim yani doğrusunu isterseniz. Çünkü doğru dürüst bir iş yaptığın zaman mutlaka onu beğenen de olur, beğenmeyen de olur. O yönden eleştirir, öbür yönden eleştirir. Bu eleştiriler aslında tiyatronun sağlığıdır. O olmalıdır o eleştiriler. Herkes aynı sesten konuşursa hiçbir şey yok. Demokrasinin gücü o yani. Değişik görüşler gelecek, onlar çatışacak ve sonuçta yeni bir senteze ulaşılacak, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Şunu da belirtmeden geçemeyeceğim ve sonrasında size son sorumu ileteceğim Genco Bey. Oyunu izlerken gerçekten geçen dönem okuduğum Jean-Paul Sartre'ın Çark adlı oyununu, Emile Zola'nın Germinal'in iki taraflı eleştiri tadını aldım. Çok lezzetli bir oyundu. Lütfen izlemeyenler izlesin. Ben de yayın süreci bittikten sonra sizlerle bir araya gelmek için çalışma sürecim bittiği için heyecanla diğer oyunları izleyeceğim. Şimdi size izniniz olursa son sorumu soruyorum.
Çok güzel.
Sizin gibi büyük bir ustanın, üstadın Türk gençlerine, genç sanatçı adaylarına söylemek istediği bir şey var mı? Son sözlerinizi de sizden bu noktada bekliyorum Genco Bey. Buyurun.
Evet, şimdi bu gençlik, bu programın asıl amacı gençlik anıları üzerineydi. Ben de düşündüm, bütün güzel gençlik anılarımın hepsi tiyatroyla ilgili. Yani o kadar şanslı hissediyorum ki kendimi, çok genç yaşta, daha orta son sınıftayken ben hayatta ne olmak istediğimi bildim. Yani beni neyin mutlu edeceğini bildim. Ne konuda en başarılı olabileceğimi tarttım, gördüm ve o yolumu seçtim. Yani bütün gençlerimize de bunu öneriyorum. Aslında hayatı doğru düzgün ve sonuna kadar keyifle yaşamak istiyorsanız sevdiğiniz işi yapacaksınız. Ne yapmak istediğinizi bulacaksınız. Hangi işin sizi mutlu edeceğini bulacaksınız. O zaman bütün güçlükler hafif oluyor. Hiçbir şeyin, her şeyin üstünden gelebiliyorsunuz. Çünkü sevdiğiniz işi, inandığınız işi yaptığınızdan çok güçlü oluyorsunuz ve bütün güçlükleri de yenebilecek duruma geliyorsunuz. Bütün gençlere dileğim, onlar da hayatlarında kendilerini en memnun edecek olan mesleği bulsunlar, o yolu seçsinler. O zaman inandıkları yönde başarılı olacaklardır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim Genco Bey. Gerçekten <clears throat> ben bir tiyatro sanatçısı adayıyım diyebiliyorsam bununla gurur duymamın en büyük sebeplerinden biri de sizsiniz Rutkay Bey ve yayına alacağımız diğer bütün sanatçılarımız, tiyatro sanatçılarımız, oyuncularımız.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum bizlerle bir araya geldiğiniz için.
Ben de çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar efendim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar. Hoşça kalın.